Kars vermirik diye direnirler. Ama olmadı. Asker geri çekildi. Ee, mecbur. Asker geri çekilince biz neydik? Evimizi, tarlamızı, tüten ocağımızı bırakıp göç ettik köyden Erzurum'a. Çok geçmedi. Bir gece kapı çaldı. Bilirim o vakit çalan kapıdan hayırlı haber gelmez. Baktım kardeşim Hasan yaralı. Gavurun tohumları Erzurum tabyalarına girmişler. Ermeniler hainlik etmiş, düşmanla birleşmiş. Sabaha kadar bekledim kardeşimin başında. Oyalı al yazma mal kanlara bulandı Hasan'ımın kanına. Bekledim ki gözünü açsın. Bekledim ki bunların hepsi karabasan olsun. Bekledim ki sabah ezanı okunsun. Ama o sabah camiden ezan değil cihat çağrısı duyuldu.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Düşman Aziziye'ye girdi. Yetişin askere yardım edin, vatan elden gidir Mehmetçik darda. Beşikteki balama baktım. Uyurdu. Uyusun anasının kuzusu. Uyusun da büyüsün. Ama özgür büyüsün. Üstünü örttüm. Dedim anan gidir balam. Benim yavrum vatansız yaşayamaz. Anasız büyür. Kaptım baltamı, attım kendimi dışarı. Taş, sopa, nacak, kazma, kürek. Ne varsa almışlar. Çağrıyı duyan gelmiş. Çoluk çocuk, değneğine sarılan ihtiyar. Hepsi düşmana doğru koşuyoruz. Vatan için canın hesabı olur mu? Bacı, kardeş, herkes ölüme koşur. Vurun bacılarım, vurun kardeşlerim, aman vermeyin. Biz o vakit kan ektik toprağa. Vatan biçtik. Yaralarım hiç acımadı. Akan kanım bu vatana helaldir.
Ben anayam ana. Bir ananın en büyük acısı evladını toprağa verme. Onu da gördü bu gözler. O acıyı da yaşadı bu yürek. Gözyaşımı içime akıttım, sustum. Ana oldum, acı oldum, bir lokma tayına muhtaç oldum. Ama esir olmadım elhamdülillah. Tam yüz yıla yakın yaşadım. Ömrümde, evlatlarımda, döktüğüm kanda, acılarımda bu vatana helaldir. Son yıllarımı bir kahraman gibi yaşadım. Kahraman gibi öldüm. Nene oldum, nene hatun oldum. Allah'a emanet olun.